Merhabalar. Hadi bu beklenmedik anlarda, kriz anları sonrasında hayat ne kadar sürede normalleşmeli ya da normalleşmeli mi gibisinden sorulara bir yanıt arayalım. Ee, burada da esasen hani kişilerin yas süreçleri, ani durumlar karşısındaki refleksleri ve bunu kabul aşamaları görecedir ve değişkenlik gösterir. Burada tıpkı e, hiçbir şey yokmuş gibi hayata kaldığı yerden devam etmek ne kadar anormalse, aynı şekilde de hayatını tamamen bırakıp e, sadece yas süreci yaşamak da bir o kadar e, abesle iştigal. Yani burada ideal süre diye bir şeyden bahsetmiyoruz. Doğru, yanlış ya da ideal diye bir şey yok. Herkesin kendi süreci özgün ilerler. Ama burada sağlıklı da kalmaya çalışıyoruz. Yani yok sayıp acıyı görmezden gelmeyeceğim. Kendime bu konuda şefkatli olup yası yaşayacağım, bu durumu sindireceğim. Aynı şekilde de e, hayata geri dönmek için de çabalayacağım.